Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir arkadaşın almış olduğu aracı sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. Bu araba sokakta çok hoşuma giden ancak henüz sürmediğim bir arabaydı. Bugün nasip oldu. Birazcık öncelikle video öncesinde kullanma şansım da oldu. Video esnasında da zaten birlikte kullanacağız. Şimdi arabayı dıştan kısaca bir göstereceğim size ve başlayacağız. Opel Mokka elektrikli. Rengini çok beğendim bir kere. Ondan bahsedeyim. Değişik renkler var. Zevk meselesi. Bana çok hitap etmiyorlar. Yeşiller, kırmızılar, maviler falan. Bu rengi beğendim. Hem çift renk. Kusura bakmayın yıkatamadım. Hızlıca bir yıkamaya gireyim istedim yine. Ama maalesef sıra vardı. Aşağıdan açılıyor. Böyle güzel, ufak, şirin bir bagajı var. Altta ufak bir yeri var. Şunun altında ancak şarj kablosu sığabiliyor. Elektrikli bagaj yok. Vakum da yok. O yüzden biraz daha hızlı kapatacağım. Şurada küçük bir E logosunu görüyorsunuz. Bu elektrikli olduğunu gösteriyor. Şöyle yine aracın dediğim gibi kirliliği sebebiyle lütfen kusura bakmayın. Şu önden Transformers formundaki ve hoşuma çok giden kısmını da tekrarla bir size göstereyim. Gerçekten böyle çok güzel kaslı duruyor. Şimdi biliyorsunuz hep aslında arabaya dışarıdan binerken ceketimi asarak başlıyorum. Tabii buraya gelmek için ceketimi çıkartmıştım arabaya binerken. Asamadım. Onu hemen bir göstereyim. Arabanın hiçbir yerinde ceket asmak için bir şey bulamadım maalesef. Yani bazen biliyorsunuz işte şuralarda falan olabiliyor. Şuraya koyuyorlar. İşte Superb'lerde, Skoda'larda falan oralarda. Ama bunda onlar yok. Yukarıda kol tutma yerleri de yok. Şimdi ön koltuk bana göre ayarlı. 1.85'im daha önce söylemiştim. Bu arabaya bindim. Şöyle göstereceğim. Yani ayaklarımı şöyle ortaya toplayabilirim. Ama böyle topladığım zaman tabii çok rahatsız bir pozisyon oluyor. Şöyle açtığım zaman da, yani şöyle bacaklarımı açtığım zaman da büyük ihtimalle buraya ancak iki kişi oturabilir diye düşünüyorum. Burayı göstererek bir başlayayım. İnmesi falan birazcık zor o yüzden. Yani çok da büyük değil ayaklarım ama 43 numara. Ona rağmen inmesi zor. Yani şu da kafam da buraya çarpıyor. Uzun boylular için arkası inmesi binmesi çok kolay değil açıkçası. Buradan başlayalım. Şimdi ön koltuğumuza geçelim. Ön koltukta da devam edelim. Ön koltukta neler yaşıyoruz? Buradan bir an önce çıkalım. Şimdi ön koltukta size bahsederek hem de süreceğim arabayı. Şu kameramızı da çalıştıralım. Diğer kameramız da çalışsın bu arada. Arabam şu an çalışır pozisyonda zaten. Vitesler şurada. Bunlar fiziksel, basıyoruz böyle. İşte fren, B freni, rejenerasyon dediğimiz fren. Bunu da B olarak gösteriyor. Bunu da yine basarak yapıyoruz. Ama işte D, R bunlar şu ortadaki selektörle, yani seçim cihazıyla yapılıyor. D'ye aldık. Arabamız B modunda, hareket ettik. Şimdi ilk önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Oturduğunuz zaman tavanın işte simsiyah olması, iç döşemelerin simsiyah olması, ondan sonra arabanın da böyle biraz agresif kupe gibi böyle bir tasarımı var.
Bunlar aracın görüş alanlarını birazcık daraltmış açıkçası. Yan kamerayı da ayarlarken biraz ona dikkat ettim. Çünkü gerçekten görüş alanları kısıtlı. Özellikle arkada daha da kısıtlı. Arkada hiçbir şey görmüyor gibisiniz, arkada oturduğunuz zaman. Ama ön tarafta şöyle bir tekrar bir göstermeye çalışayım. Geniş açı lensini takmadım ama bakın şurası tam benim gördüğüm alan. Yani şu baktığım yer. Tavan şurası direkt önümü kesiyor. Burada yine direksiyon, işte ön gösterge, kaput, zaten hepsini görüyorum. Baktığım yer şurası bakın. Sol tarafım fena değil. Koltuğum çok geride ama tabii hem alçalttım hem geride. Çünkü çok benim boyutlarım için uygun bir araba değil. Ama sıkıntı yaşıyor musunuz? Şu an yaşamıyorum. Şu bahsettiğim şunlar arkadaşlar. Kapı döşemeleri, ondan sonra şurada karbon detaylar var. İşte şu döşemeler. Bunların hepsi simsiyah olunca arabanın içinde biraz böyle klostrofobik bir şey oluşmuş. Ama şimdi anlatmaya devam edeyim. Direksiyon alıştığımız Opel tasarımı. Direksiyondan kumanda tuşlarının yerleri çok iyi. Gayet dolu bir donanımı var. İşte şerit takip, öndeki aracı takip, işte hızı buna göre ayarlıyor vesaire falan. Bunların hepsi var. Kör nokta asistanı, geri vites kamerası oradan yine bir şey oluşturuyor. Park esnasında fotoğrafları çekip çekip birleştirerek park ettiğiniz yerin bir görselini 360 derece gibi bir görsel oluşturuyor size. Tabii onlar çektiği anın şeyini içeriyor. Arabayı park ettiniz, çıkarken farklı bir pozisyonda da karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla yine ona çok güvenmemek lazım gibi geldi bana. Şimdi şunlardan bahsedeceğim. Arabanın çok güzel bir sessizliği var. İki tane peş peşe Kia EV9 geçti bu arada. Nasip olmadı, söyleyip de duruyor arkadaşlar. Bir türlü deneyemedim o arabayı. Merak da ediyorum. İç sessizliği çok güzel arabanın. Yani hem motorunun, elektrik motorunun sesini duymuyorsunuz, hem dışarının sesini duymuyorsunuz. Onu çok sevdim. Bununla birlikte süspansiyon konforunu da çok sevdim. Yani şehir içinde böyle alayım rahat rahat bineyim diyebileceğiniz bir araba. Biliyorsunuz bir sürü arabayı test ediyorum. Süspansiyon sert olan var, işte yumuşak olan var falan ama bu böyle güzel harmanlanmış. Bazı yerlerde arka süspansiyon reboundunu fazla yapıyor. Yani arabanın küçük olduğunu çok hissettiriyor orada. Fiat 500 de sanki böyle hissettiriyordu. Fiat 500'de yine benzer bir şeyi var mı? Şu şey anlamında da onu da söyleyeceğim, biraz sonra anlatacağım. Süspansiyon takımında ortak bir şey kullanıyor mudur bilmiyorum. Ama o da böyle hani ufak bir araba. Bu tabii bunun kadar değil ama ufak bir araba. Dolayısıyla süspansiyonlardan geçerken lastikler peş peşe hızlıca geçtiği için arkada bir şey yapıyor. Böyle bir sert arkasını toparlıyor arabanın böyle. Tam anlatamadım ama sadece o kusuru var şu anda benim için süspansiyonların. Ön geçiş muhteşem. Arka dediğim gibi şimdi peş peşe iniyoruz mesela kasisten. Arka tabii bir an önce oturuyor yere. Oturduktan sonra geri bir an çok hızlı bir şekilde kaldırıyor arabayı. Süspansiyon biraz fazla hızlı çalışıyor gibi geldi bana rebound'da.
Bakın ön geçişler de süper. Yani konforuna bu anlamda bayıldım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum açıkçası. Çünkü araba böyle çok işte agresif duruyor falan. Kaslı bir yapısı var. Ön kaput, ön farlar Transformers'tan çıkmış işte bir araba gibi falan. Ama gayet pamuk gibi. Özellikle şu ara sokaklarda işte çukurmuş mukurmuş hiçbir şey hiç yani Fatih kızacak belki ama biraz çukurlara düşmek zorundayım. Size doğru bilgi vermem lazım. Bu arada arkadaşım Fatih bu aracın sahibi. Daha önce de Fiat 500'ünü vermişti bana biliyorsunuz. Onunla da çekim yapmıştım. Şimdi bugün de bunu aldım ondan. Togg düşünüyordu aslında. Çok arada kalmıştı. Ama bu arabayı tercih etti. Hem fiyat bakımından hem de belki internetteki yorumları çok okuyup korktu. Güncelleme bir türlü gelmediği için. Bilemiyorum artık. Yorumlara belki yazar. Bizler de görürüz. Bu araba 100 kW gücünde bir elektrikli motora sahip. Önden çekiş bir araba. Tek şanzıman, tek oranlı şanzıman. 150 kilometre hız sınırı var. Tabii ki bunu denemedim ama okuduğum bu. Batarya kapasitesi de 50 kWh. Bu arabanın işte Fatih Bey'den aldım. Birinci yol bilgisayarını sıfırladım. Yaklaşık 9 kilometre olmuş henüz. Full şehir içinde dönüp dolanıyorum. Ara sokaklar vesaireler dur kalk. 14,5 diyor benim kullanımım. Şimdi Fatih Bey'in de aldıktan sonra sıfırlamış. 176 kilometre olmuş. Ortalama hızı 17. Yani tam şehir içi diyebilirsiniz buna. Bu da 15. Bu ne demek? Bu araba 50 kWh bataryaya sahip olduğu için 50 bölü 15 rahat rahat 300 kilometreyi deviriyor demek. Ki bu da WLTP değerlerini zaten ulaşıyor. Doğruluyor. Şimdi bu araba rejenerasyonu ile ilgili mesela benim ilk rahatsız eden şey tam durdurmuyor. Tam durma yok. Tam durma olmadığı için de benim gibi alışan, tek pedal alışan kişilere o anlamda geriye götürüyor. Yani ben sürekli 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 ayağım normal benzinli içten yanmalı bir araba kullanıyormuş gibi sürekli şeyde iki pedala birden basıyorum. Yani bunu hiçbir yerde şey yapmıyor, tolere etmiyor. Hani bazen düz yolda falan tolere eder diye bekliyorum ama hiç, hiç hayatta etmiyor. Bunu da aslında şu belki ortadan kaldırıyor. Az önce de bahsettim. Araçta şerit takip asistanı ile birlikte öndeki aracı takip asistanı da var. Burada işte 3 tane modu var. Ne kadar yakından takip edeyim? Yakın, normal, işte uzak. 3 tane modu var. İşte hızı ayarlıyorsunuz. Kaç kilometre hıza kadar öndeki arabayı takip edeyim? Bildiğiniz adaptif cruise kontrol. Tabii bu direksiyon destekli hale getirilmiş bu arabada. O da gayet güzel çalıştı. Biraz şehir içinde denedim. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şimdi frene sürekli basmaktan dolayı rahatsız olunca dedim ki ya bir de adaptif cruise kontrolle bir deneyeyim bakalım. Orada nasıl olacak? Gayet güzel. O şey yapıyor. Yani orada hiçbir sıkıntı yok öyle kullandığınız zaman. Kendi zaten duruyor, kendi kalkıyor. Arabanın fren hissiyatını hiç sevmedim. Frende bir tuhaflık var. Yani bunu hatta Fatih Bey'e de söyleyeceğim. Bir baktırsın böyle midir? Normal midir?
Ya enteresan bir şekilde frende hissiyat değişimi var. Yani fren bir anda ayağınızın altından gidiyor. Bir boşluk var. Bir tak tuk bir sesler yapıyor falan. Böyle değişik bir fren hissiyatı var. Onu sevemedim. Zaten yani bir de uzun zaman üstünde sürekli çift pedal kullanmaya başlayınca hepten tuhaf geldi. Yani fren nedir biliyoruz zaten. Ama işte frendeki o hissiyat değişikliği çok enteresan. Bunu acaba dedim adaptif cruise kontrolle çalışır hale getiren işte malumunuz bir pompası olacak. Fren pompası gibi bir şey olacak bunun. Orada mı acaba bir sıkıntı var diye de düşündüm. Ama emin olamadım. Çünkü normalde mesela Mercedes'in Brake Assistant System dediği BAS diye kısaltılan bir sistemi var. Bu şöyle çalışıyor. Siz ayağınızı frenin üzerinde tuttuğunuz zaman, yani hafif bir şiddet uygulayarak tuttuğunuz zaman bu şunu yapıyor. Öndeki arabaya siz yaklaştıkça sensörlerden bunu alıp frenin şiddetini kendisi ayarlıyor ve mesela gördüğünüz ileride kırmızı ışıkta bir araba duruyor. Siz de arkasında duracaksınız. Hafif siz frene basmanız yeterli. O araba öndeki arabanın arkasında duracağınız şekilde frenin şiddetini kendisi yavaş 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 arttırır. Bunda da acaba öyle bir şey mi var dedim. Ama mesela denedim bunu da tabii. Hafif bir şekilde sabit basılı tuttum frene ama öndeki arabaya şiddeti artmayan bir şekilde fren şiddetinden bahsediyorum. Yaklaşmaya devam ettim. Bu özellik de yok. Dolayısıyla frenle ilgili bir sorun yaşadım. Şimdi az önce arka koltuktayken dedim ki ben işte oturma pozisyonu ön koltuk bana göre ayarlı. Arkada biraz fazla sıkıştım. İnerken de gördüğünüz ne kadar zor indim. Ayakkabılarım 43 numara. Yani çok büyük bir ayakkabım numaram da yok. Ama bu şeyi ön koltukta da yaşıyorum mesela. Bunu nasıl yaşıyorum? Göstermeye çalışacağım şimdi size. Bakalım şöyle görünecek mi? Şimdi şu sol ayağım zaten, sol ayağım yani şöyle dik koyduğum zaman yukarıya değiyor. Ayak dinlenme dediğimiz sol ayak koyma yeri biraz sıkıntılı. Ama esas sağ ayakta, şu yokuşu bir tırmanayım bu arada. Sağ ayakta ayağımı frene bastığım zaman hatırlarsınız belki Fiat Topolino'da bir video çekmiştim. Ayağımın fren pedalına değil fren pedalının üzerindeki freni tutan metal brakete bastığını gösteren gayet net bir video çekmiştim. Şimdi burada da frene basarken bildiğiniz frenle birlikte frenin üstündeki o metal şeye de basıyorum. Bu tabii riskli bir şey. Yani çünkü ayağınız yukarıya öncelikle değdiği için şu gördüğünüz şu şeyin kendine değil de onun üzerindeki metale değdiği ve bastığı için ayağınızı hemen frenin şiddetini arttırmak üzere fren pedalında tutup frenin şiddetini arttıramıyorsunuz. Bu bana dediğim gibi birazcık sıkıntılı geldi. Yani Fatih'e de soracağım. O da bunu bu şekilde deneyimledi mi? Yani hakikaten orada bir tuhaflık yaşadım. Ayağımın pozisyonunu değiştiriyorum sürekli. Biraz sağa çekiyorum, biraz sola çekiyorum. Bazen tabii ki bu düzeliyor. Ama o anlamda böyle çok rahat edemedi ayağım. Zaten gaz pedalıyla fren de çok yakın birbirine. Arabanın içi buraları öyle çok geniş geniş yerler değil. Arabanın sonuçta boyutları belli. Dolayısıyla o da bir şey yapıyor. O da bizi birazcık rahatsız ediyor. Şimdi şu ön ekrandan birazcık bahsedeyim. Gerçi diğer kameram gösteriyor ama burada Android Auto ve CarPlay var.
Burada küçük bir E dedikleri şurada bir mod var. Elektrikli ya. Buna bastığımız zaman işte burada arabanın hangi sürüş modunda olduğunu gösteriyor. Şimdi mesela Sport'ta işte rejenerasyon yapıyor. Bir yandan yokuş aşağı gidiyorum diye. İşte pilin doluluğunu gösteriyor yeşille. %42 bir doluluğumuz var. Bundan sonra burada çok bir şey yok. Şurada istatistik diye bir şey var. Burada işte tüketimi gösteriyor, rejenerasyonu gösteriyor falan. Kaç dakikalık olsun, 60 dakikalık geçmişi göster falan. Bu süre aralığını buradan şey yapıyorsunuz. Bir de şarj diye bir menü var. Çokça bir şey yok yani burada. Saat, bu sadece şarj başlatma ile ilgili bir program gibi gözüküyor. Başka bununla ilgili bir şey gözükmüyor E modunda. Burada dediğim gibi Android Auto, Apple CarPlay bunlar var. İşte araç ayarları, sürüş ayarları. Bunlarda bir sıkıntı yok. Yani ekran birazcık geç geliyor ama rahatsız edici bir şey yok. Şu klimada şurası biraz <laughs> değişik geldi bana. Tek bir tane kocaman, bakın şöyle şöyle göstereyim. Bunun tamamını böyle bir tane şeyle kontrol ediyorsunuz. Tam sola ettiğiniz zaman kapanıyor, üflemiyor. İşte bu taraf ortaya aldığınız zaman üflüyor. Kliması falan güzel. Müzik sistemi de fena değil, güzel sesi var. Bunun dışında burada işte direksiyon desteği olsun mu? Adaptif Cruise Control'de. Burada şeritte tutma asistanı var. Bu birazcık herkese uygun olmayabilir. Çünkü <laughs> genellikle alışmadığımız bir şey. Hatta işte hani bu tarz arabalarda falan eskiden beklemezdik yani. Bir anda böyle şerite sokunca bir insan şey yapıyor. Şaşırmıyor değil yani ne oldu diye. Son yönetmelik sonrası gelen arabaların tamamı biliyorsunuz bu özelliklere sahip arabalar. Başka türlü ithalat yapılamıyor. Şerit takip asistanıdır, kör nokta uyarı sistemidir falan. Şimdi arabamızı spor moda aldık. Spor modda birazcık size küçük bir hızlanma da göstereceğim. Arabanın gidişi benim hoşuma gitti. Yani tabii ki 136 beygir en nihayetinde uçup kaçmıyor. Ama şehir içi için gayet güzel bir araba. Konforu çok iyi. İşte gençler için veya az çocuklu aileler için bence süper bir çözüm. Hatta sürünce işte Honda City biliyorsunuz <laughs> ben de hep böyle bir tetikte, yani her an gidebilir. Honda City ile değişsem mi acaba, böyle bir şey mi alsam falan diye de düşündüm. Çünkü dün Honda'yı kullandım. Ortalama tüketimi 11.7 yazıyordu. Tabii ki şaşırdım. Böyle bir şey beklemiyordum. Şimdi ufaktan bir şöyle basalım bakalım sporttayken. Patinaja düştük. Gayet güzel gidiyor ya. Yani 136 beygirden bu kadar gitmesini hiç beklemezdik daha önceki 136 beygirlerde, normal benzinli motorlarda, ama artık 136 beygir, işte vites geçişi diye bir şey yok. Orada bir zaman kaybedilmiyor. Tork yüksek, elektrikli olması sebebiyle. Keyifli bir araba. Bence bu arabada neler eksik? Bu arabaya bence şu tavanını kesinlikle bir cam bir şey koymaları lazımmış. Çünkü arabanın içi bir basık. Başka bir tavan döşemesi rengi var mı bilmiyorum. Varsa belki biraz daha ferahlayabilir araba. Ama kesinlikle o anlamda bana hitap etmiyor. Bunun dışında koltukları falan güzel, rahat.
Direksiyonu çok güzel, rahat. Şimdi araba spor modda kaldı. Bayağı atik bir şekilde <laughs> sokak aralarında hareket ediyor. Hiç gerek yok yani. Şimdi bunu normal moda alalım tekrar. Böyle kullanalım. Çünkü gereksiz yani. Gerçekten çok gaz tepkisi bir anda arttı arabanın. Onu da en azından test etmiş olduk. Dönüşlerde vesairelerde güzel gidiyor. Vites geçişleri çok güzel. Togg'da mesela en büyük sıkıntım o. Vites D'den R'ye hızlı bir park manevrası yapmanız gerekiyor. Bazen geçiyor, bazen geçmiyor. Çıldırtıyor. Bir anda böyle boşa geçmiş, boşta kalmış vites. İşte R'den D'ye, D'den R'ye yaparken. Bu öyle değil. Bunda hemen hızlıca vites geçişi var. Onda bir sıkıntı yaşamadım. Bakın mesela şu an bir fren yapmak zorunda kaldım. Bu fren yaparken gerçekten ben bir şey yaşadım. Tereddüt yaşadım. Çünkü bahsettiğim şekilde ayağım fren pedalının üzerindeki fren pedalının bağlı olduğu metale takıldı. Takıldı değil, oraya değiyor. Ayakkabımın ucu oraya değdiği için ayağımın ortası frenin şiddetini arttıramıyor. Bu bence bir, yani arabanın tasarımıyla alakalı mıdır? Bana mı uygun değildir? Yani bilemedim ama şimdi az önce mesela korktum. Araba belki zaten panik fren yapacaktı, bir şey yapacaktı. Çünkü işte az önce bahsettik, acil durum frenleme sistemleri falan da var. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. FD bu arabayı alır mı? FD bu arabayı alır ama bu arabayı kullanmaz büyük ihtimalle. Çünkü ayağım ve boyum uygun değil ama konforu çok iyi, sessizliği çok iyi, gidişi çok güzel. Bunları beğendim. Sizlere de bildirdim. Görüşmek dileğiyle.